Ne isteği?
Merhaba, merhaba.
Ne bana?
Merhaba. Ben
İşte bunu da. Ayın bu böyle baktığınız zaman biz diyoruz.
Ha, çevirdiğimiz zaman geliyorsunuz. Tamam.
Anama.
Koyayım buraya. Çevirdiğim zaman o zaman çevireceğim şimdi ve siz geleceksiniz. Çevirdim. Işığı yandı. Buyurun gelin. Merhaba.
Ya ne istersiniz?
Ben bir tane hamburger ekmeği istiyorum.
Tamam.
Kızlarıma da domates, üzüm, bir de et.
Sen biz üzüm yok.
Üzüm yok mu?
Domates var, üzüm yok.
Etiniz var mı?
Etimiz var.
Tamam, ben o zaman tavuk eti istiyorum.
Burada da etimiz var.
Tamam, ben o zaman tavuk eti istiyorum hanımefendi.
Tamam, tavuk et var. Bak orada tavuk var.
Tamam, olur.
Baba da yiyeyim bir dakika. Domates değilsen buraya. Domates var. İşte. İşte var. Ama sadece bu var.
Yeşil üzüm. Biz zaten yeşil üzüm istemiştik hanımefendi.
Mor üzüm yok.
Tamam ama biz yeşil üzüm istemiştik zaten. Hanımefendi, ben müşteriyim ve ben artık yemeğimi istiyorum. Yemek getiriyor musunuz?
Ne diyorsun? Boya yoya. Sa inaymış. Ay. Ay.
Bu Lina mı?
Sana
Bu da Sare.
Evet.
Merhaba Sare ile Lina. Hadi hadi ver bize.
Ay. Hadi hadi. Diyor bir de sana. Ay.
Merhaba.
Konuşmuyor.
Konuşmuyor mu?
Konuşuyor. Onun şimdi adası. Yine adasınız mı dedi?
Evet.
Ya da.
Evet hanımefendi, yeni arkadaşım geldi. Hagi Vagi. Hanımefendi, bana yapıyor musunuz hamburger ekmeğini?
Bir şey var mı?
Bana hamburger ekmeği yapıyor musunuz? Evet, ben bir tane çay istiyorum.
Ama bizde bardak yok.
<laughs> Çocuklarıma da orada bardaklar var ama hanımefendi. Çocuklarıma da çocuk çayı istiyorum lütfen hanımefendi.
Çay var işte.
Teşekkürler.
Şey.
İstiyorum. Yemekten alsam birazdan. Ama su sadece bu da var.
Tamam.
Ama bu tavaya şimdi yemekleri koyacağım o tavaya. Şişede bunu bakayım. Bir soşat var. Sot oyşatlar var. Bak sana onu dedim. Beğendin mi?
Evet, çok beğendim. Bana ver onu, bana ver onu.
Ay.
Teşekkürler.
Ama yanına koyacağım, düşmesin. Birazdan yemekten istiyor bir şey.
Tamam. Çocuklar akıllı durun. Yemekçi birazdan yemekleri getiriyor. Acıktık, acıktık, biz acıktık.
Bizde bu var.
Çilek. En sevdiğim. Patates. Hiç sevmem, hiç sevmem. Ama ben severim, ama ben severim.
Sen alfa seviyorum ben de işte.
Evet, ben de seviyorum patatesi.
Ay.
Evet, ben de seviyorum patatesi.
Tamam. Ben bir şey istiyorum. İstemiyorsunuz sadece.
Yok.
Tavuk şeyler var mı? Tavuklar var. Bak bebek şişesi var burada.
Evet, ben şişe istiyorum. Ben süt istiyorum.
Ama bebek şişesi var. Süt var içinde. Ne var?
Ben süt istiyorum.
Tamam.
Bana süt getir.
Süt var.
Ben artık acıktım yemekçi lütfen. Hadi oğlum.
Süt var. Süt var. Düşeceğim. Da süt.
Çok güzel.
Yemekleri istiyor birazdan.
Tamam, bekliyoruz.
Bitti. Dostların sütü diyeyim. Ay. <laughs> Ay söyleyeyim mi? Ay.
Evet.
Ay.
Soğusun biraz yemeklerimiz.
Tamam.
Elinizi yakmayın hanımefendi, dikkat edin.
Ama anne benim yanmıyor. Ben anneyim ondan.
Sizin eliniz yanmıyor. Siz annesiniz. Evet. Annelerin elleri yanmaz.
Evet.
Yemekler geldi. Yemekler geldi.
Sana da işim.
Teşekkürler. Teşekkürler hanımefendi. Teşekkürler hanımefendi. Ne güzel getiriyorsunuz.
Bu bebekti.
Bebeğin.
At şişe var. Şimdi elmas var.
Elma suyu var. Teşekkürler.
Bu da burada. Ay bunun da burada.
Teşekkürler. Evet, on tavuğu. Teşekkürler. Yiyebilir miyiz şimdi?
Yiyemezsiniz. Yiyemezsiniz.
Niye yiyemeyiz?
Ay.
Şimdi yiyebilir miyiz?
Şimdi yiyemezsiniz.
Teşekkürler. Nom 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 nom.
Ay sen annesin. Ondan. Ay ben susudum, onlar da susutlar. Ay sen hastasın. Onlar o.